Orucu kimlere farzdır? Hallerde Ramazan ayında oruç tutulmayabilir. Uzman bir doktorun oruç tutmamasını önerdiği kimse ne yapmalıdır?
Ramazan orucu kimlere farzdır? 1. Müslüman olmak. 2. Akıllı olmak. 3. Ergenlik çağına ulaşmak, yani akıl bülûğ olmak. Hangi hallerde Ramazan orucu tutulmayabilir? Birincisi, yolculuk halinde oruç tutulmayabilir. Hastalık halinde oruç tutulmayabilir. Yaşlılık, ileri derecede açlık ve susuzluk, gebe ve emzikli gibi durumlarda oruç tutulmayabilir. Üçüncü sorumuz ise uzman bir doktorun oruç tutmamasını önerdiği kimse ne yapmalıdır? Uzman bir doktorun oruç tutmamasını önerdiği kişi doktorun sözüne güvenerek orucunu tutmaz. İyileştiği zaman, hastalıktan iyileştiği zaman tutamadığı günlerin orucunu yeniden kaza eder. Eğer ki iyileşme ihtimali yoksa bunun karşılığında tutamadığı gün sayısı kadar fidye verilir.